Hoş geldiniz dostlar. Ülkemizden ve dünyadan son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Yunan gazeteleri ne yapacağını şaşırdı. Sosyal medyadaki troll hesaplara dönen Yunan gazeteleri her şeyi bitirdi. Şimdi de İçişleri Bakanımıza saldırmaya başlamış. Yunanistan öyle bir ağlamış ki ekranda görüyorsunuz. Süleyman Soylu'nun sözleri Yunanları çıldırtmış. Kudursunlar diyoruz. Yunan gazetesi sözde Ermeni soykırımı, sözde Yunan soykırımı o kadar zırvalamış ki sözde Asurluların, Süryanilerin soykırımını bile yazmışlar. Cidden bu yazıyı ilk okuduğumda öyle bir güldüm ki bir sayfa yazıda bu kadar uydurma yalan haber nasıl yazmışlar akıl erdiremedim. Ardından aşağıdaki cümleleri söylediğimizi aktarmışlar. Neymiş bu cümleler? Yunanlıları denize atacağız, onların gözlerini çıkaracağız, dillerini çıkaracağız şeklinde açıklamışlar. Bakın en son cümleye dikkat edin. Son cümlede babaları Almanya'ya vurgu yaptıklarına lütfen dikkat edin. Açıklıyorum son cümleyi, okuyorum son cümleyi. Devam eden Alman desteğiyle asalet ve felsefe yeniden tanımlanabilir şeklinde. Hep diyorum Yunanistan Almanya'nın vilayeti olmuş durumda. Bilindiği gibi Yunanistan batık bir ülke. Almanya neden arabulucu olmak istiyor? Sebebi de bu yüzden. Çünkü o kadar çok yer Almanya'ya satıldı ki Yunanistan'da, özellikle kamu kuruluşları. Evet, Rusya Araştırmaları Enstitüsü Rusen Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz'ın açıklamalarına bakalım. Fransa'nın Türkiye'yi Avrupa Birliği yaptırımları ile tehdit etmesi aslında Avrupa Birliği projesinin de çökmesi anlamına gelir. Avrupa Birliği'nin zaten Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar ile hem ekonomik hem de siyasi bir ayrışma yaşadığı gerçek. Avrupa Birliği'ni yaptırım için bir kılıç gibi kullanırsak birlik dağılır. Fransa'nın Akdeniz'de Türkiye'ye tepkisi aslında Türkiye'nin Afrika'da eski Fransız kolonileri Mali, Senegal, Libya gibi ülkelerdeki etkinliğinin artmasıyla ilgilidir. Fransa Akdeniz'i bahane ederek Türkiye'ye tepkisiyle Afrika'da Türkiye'ye bir sınır çizmeye çalışıyor şeklinde açıklamalarda bulunmuş. iki bin on birden günümüze Suriye'de terörist Y P G'nin toprak kazanım ve kayıpları Suriye gündemi nokta com'da paylaşılmış. Teröristlerin Fırat'ın doğusunu yoğun şekilde işgal ettiği görülüyor. D A Eş'i çektiler oradan, Y P G'yi yerleştirdiler. Sonra bir de D A Eş'i yenmiş gibi kahraman ilan ettiler bu Y P G'yi. Beni en çok güldüren de o. Ekranda Wikipedia'yı görüyorsunuz. Asla takmayacağım bir site. Bakın ne yazmış. Burada dikkat edin, hep bizi bölmeye çalışıyorlar. P K K güçleri diyeceklerine Kürt yazmışlar. Bunlara fırsat vermememiz lazım. Türk-Kürt çatışırsa ne Türk ne Kürt kalır. Türk-Kürt birleşirse ne Fransız ne İngiliz kalır diyoruz. Yani Wikipedia teröristlere Kürt diyerek algı operasyonu yapmaya çalışıyor. İran'dan bir haber verelim. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Albay General Alexander Fomin, İran'ın Rusya Büyükelçisiyle bölgesel konuları tartıştı ve savunma alanında diyaloğu derinleştirme ve temasları geliştirme konusunda kararlılıkları yine dediklerini açıklayan bir toplantı yaptılar. Bakalım daha kaç masum insanı Öldürecekler diyoruz. Kremlin'in basın servisinin bildirdiğine göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Belaruslu meslektaşı Alexander Lukashenko pazartesi günü bir toplantı yapacak ve bu toplantıda Birlik Devleti içindeki entegrasyon süreçlerini geliştirme görüşmeleri yapılacak şeklinde aktarılmış. Belarus'taki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Her gün isyan eden halkın sayısı artıyor. Bakalım Rusya müdahale edecek mi? Bir başka habere bakalım. Naval News'in haberine göre Singapur donanmasına dört adet denizaltı teslim edilecekmiş. iki bin yirmi bir yılında teslim edilmesi planlanıyormuş. Bu denizaltıların Singapur'un sığ ve yoğun tropikal sularında operasyonlar için tasarlandığı da aktarılmış. Almanya Yunanistan'dan neden sadece reşit ve refakatçi olmayan çocukları alıyor sorusuna hükümet sözcüsü Yunanistan öyle istedi, biz de saygı duyuyoruz cevabını verdi. Fakat şu notu aktaralım. Sadece Almanya'da on binden fazla mülteci çocuk kayboldu. Nerede oldukları bilinmiyor. Yani bunları ne yaptıkları hiç belli değil arkadaşlar ve saçma sapan bir cevap vermişler, açıklayamamışlar durumu. Arnavutluk'tan bir haber aktaralım. Arnavutluk Başbakanı Rama, Yunanistan ile münhasır ekonomik bölge anlaşmasını desteklediğini fakat teknik sorunların engel teşkil ettiğini belirtti. Yunan basınında şöyle yazmış. Yunanistan Arnavutluk münhasır ekonomik bölgesi konusunda anlaşmaya varılamaması durumunda Rama'nın önerisi üçüncü bir ülkenin arabuluculuğu şeklinde Yunan gazetesinde yazmış. Ekranda görüyorsunuz, Peru Hava Kuvvetleri'nin yakıt ikmal uçağı yok mu? Bu tüp ne için şeklinde ilginç bir fotoğraf paylaşılmış. Gerçekten ilginç. Bir başka görüntüde bir tank manevra yaparken içinde üç kişi olmalıdır. Hadi olmadı kulede en az bir kişi olmalıdır. Yoksa böyle olur şeklinde paylaşılmış. Birazcık da Libya'dan haber aktaralım. Libya'da gösteriler sürerken Hafter'e destek her geçen gün azalıyor. Fakat Hafter yanlıları sosyal medyada propaganda yapmaya devam ediyor.
والخزي والعار على الخونة والعملاء إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Libya'da bir şey dikkatimi çekiyor. Gösterilerde hep küçük çocukları kullanıyorlar. iki bin on bir devriminde de bu şekildeydi. iki bin on birde Kaddafi'ye karşı ayaklanmalar siyasi ve medeni hak ihlalleri tarafından tetiklendi. iki bin yirmi ayaklamaları ise sosyal ve ekonomik hakların ihlaliyle tetiklendi. Yozlaşmış siyasi elit çerçeve arasındaki güç paylaşımından insan merkezli barışa doğru bir paradigma kaymasına ihtiyaç var değerlendirmesi yapılmış. Evet, görüyorsunuz Türkiye'nin yeni sondaj gemisi Kanuni Mersin Taşucu'nda göreve hazırlanıyor şeklinde bir video paylaşılmış. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yıkıldıktan sonra Rus dalgıç Vladimir Boromenski'nin saldırılardan korunmak için Karadeniz sularına bıraktığı Sovyet liderlerin heykellerinin fotoğrafları çekilmiş. Birazcık da Asya basınından haberler aktaralım.
Hindistan'da Namla bölgesinde Pakistan bayraklı bir araç Hint polisi tarafından durdurulmuş ve bayrak Hint bayrağı ile değiştirilmiş. Pakistanlılara göre ise bu bayrak Pakistan bayrağı değil. Hintliler sosyal medyada kudurmuş durumda. Hindistan şahsen en nefret ettiğim ülkelerden biridir. Bir Hindistanlı ekranda görülen yazıyı yazmış. Tamil Nadu köpeklerine gitti. Bunların hepsi hükümetin hareketsizliğinden kaynaklanıyor. Polis neden Pakistan bayrağını geri verdi şeklinde bir paylaşım yapmış. Hint ve Çin sosyal medya hesapları sürekli Bangladeş ve Pakistan aleyhinde yalan paylaşım yapıyor ve düşmanca paylaşım yapıyor. Şöyle düşünmeyin, Pakistan ile Çin'in arası iyi. Fakat tamamen yönetici düzeyinde, yoksa tabii ki de Pakistan halkı Çin'den nefret ediyor. Örnek bir paylaşımı sizlere aktarayım. Bangladeş'e yönelik bir kişi şöyle bir paylaşım yapmış. Bangladeş Müslümanlar tarafından yönetilen İslami bir ülkedir. Hinduları öldürüp mallarını ve topraklarını yağmaladılar. Hindistan Bangladeş'e saldırmalı ve onu geri almalıdır. Bangladeşli Müslümanlar nankördür şeklinde alçakça bir açıklamada bulunmuş. Bunun dışında Pakistan'da sel olduğunda Hintliler montaj yapıp denizaltı koymuştu. Sosyal medyada da bir savaşın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Her gün size Hindistan, Pakistan, Çin gerilimini aktarıyoruz. Hindistan'la Çin arasında özellikle dün sözde bir barış anlaşması yapılmıştı Moskova'da ama daha ilk günden bu anlaşmaya uyulmadığını görüyoruz. Eksi on beş derecede Hindistan askerleri görüntülenmiş. Hindistan-Çin gerilimi devam ediyor. T yetmiş iki tankları da sınırda görüntülenmiş. Tartışmalı sınıra yüzden fazla tank yollandı. Hindistan geri adım atmıyor Çin'e karşı şeklinde bir değerlendirme yapılmış. Yine ekranda gördüğünüz bilinmeyen Çin aracı İtalyan Iveco L M V'nin bir kopyası. Çinliler onu da kopyalamış. Bu da ilginç bir gelişme değil. Zaten Çinliler her şeyi kopyalıyor. Evet dostlar, tüm gelişmeleri sizlere aktardık. Yeni gelişmeler olduğunda aktarmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.